Ülkemizin savunma sanayi alanında yaptığı girişimlerin diplomasi başta olmak üzere uluslararası alanda, savunma sanayi alanında büyük bir prestij ve saygınlık kazandırdığı gerçeği ortada. Dolayısıyla uluslararası rekabetin yoğun olarak yaşandığı bu dönemde de Türk savunma sanayisi gerek ürünlerinin niteliğiyle gerekse de teknik kabiliyetleriyle bugün itibariyle tercih edilebilir bir pozisyona gelmiştir. Bu noktadan baktığımızda savunma sanayi sadece savunma sanayi olarak kalmamakla birlikte diplomasiye ve gelişen ittifaklara da önemli bir katkı sunmaktadır. Bu çerçevede olayı değerlendirdiğimiz zaman Katar'ın hem dost, kardeş ve müttefik ülke olarak hem de stratejik ittifak olarak önemli bir konumda olduğunu gözlemliyoruz. Dolayısıyla bu Doha'da gerek Doha'nın konumu gerekse de katılımcı firmaların niteliği olarak dikkate aldığımız zaman bu fuarın önemi de ayrı bir şekilde öne çıktığını söyleyebiliriz. Azat'ın şu an itibariyle 5, 7 ve 9 inçlik modelleriyle üretime hazır durumdayız. Azat'ın özellikleri arasında hem hedefe yönelik bir kabiliyeti olan bir ürün hem de keşif gözetleme amaçlı kullanabildiğimiz bir ürün. Dolayısıyla çeşitli mühimmat opsiyonları da kullanabiliyoruz. Ekranın üst kısmında yer alan temel modeli, onun dışında çeşitli mühimmat kullanımlarına göre de değiştirilebilir kolaylık imkan sağlayan ikinci modelimizi de üretmiş durumdayız. Şu an itibariyle uçuş menzili 2,5 kilometre olan, yaklaşık uçuş süresi de 20 dakika, 18-20 dakika aralığında olan bir FPV drone modelimizdir. Tabii sahanın getirdiği değişiklikler de bugün FPV drone modellerinin uluslararası arenada, sahada daha fazla kullanılabilir olmasını da sağladı. Dolayısıyla sahadaki kullanım koşullarını dikkate aldığımız zaman FPV drone özellikleri arasında Azat'ın ön plana çıktığını söylememiz gerçekten mümkün olacaktır. Dolayısıyla sahadaki ihtiyaçlara cevap verme kapasitesine sahip bir ürün olarak ön plana çıkmakta şu an itibariyle.
Ürün hangi aşamada ve ne zaman operasyonel olmasını hedefliyorsunuz?
Ürünün şu an itibariyle test çalışmaları tamamlandı. Dolayısıyla mühimmatlı bir uçuş gerçekleştirmek için de çalışmalarımız devam ediyor. En kısa zamanda alıcılarıyla buluşturmayı planlıyoruz. Şu an itibariyle büyük anlamda test çalışmaları tamamlanmış durumda.